Abi, bugün senin için çok iyi bir şey yaptım. Görecektin o adi karıyı. Kafamda sen tuttun beni. Yoksa var ya. Ne yapıyorsun sen? Hey. Doğrusu da böyle. Doğrusu da bu abi. Tam olması gereken yerde. Ben hiçbir şey görmedim. Ben buraya hiç gelmedim. Şşş.
Haksızlığa karşı haksızlık yapmak istersin. Ama bazen haksızlık yaptı diye vazgeçemezsin sevmekten.
Şebnem, buldun mu bir şey?
Senin canını yakanın canını yakmak istersin. Ama sonunda yaktığında o canı, asıl haksızlık ona bu kadar üzülmeden edemezsin.
Eyşan gitti diye mi üzülüyorsun?
Bir şey yaptı kendine.
Biz de yapsın istemiyor muydun? İçeride. Abimin mezarının başında buldum.
Sokmuyor annemin yanına.
Mert bulmuş getirdim. İlaç içmiş. Burada çıkardım. Yeni geldi kendine.
Anne, kalk hadi eve gidelim.
Sen çık anne, ben geliyorum.
Daha ne istiyorsun?
Can, annenle biz bir konuşalım.
Gitmeyeceğim.
Tam her şeyi söylemedik birbirimize. Onları da bir söyleyelim.
Daha ne istiyorsun? Hı?
Onu da mı kullanacaksın? Bu da mı silahın senin? Kullan. Kullan. Daha ne istiyorsun?
Canı bir çıkar.
Çıkmayacak. Can, bu adam var ya.
Eyşan.
Bu adam her şeyimizi aldı bizden. Bak, iyi bak Can. Sakın bu adamın dediği hiçbir şey yapma. Bu adam kötü bir adam. Anladın mı? Anladın mı oğlum?
Anne, Ezel abi o. Arkadaşım benim.
Bu adam var ya, hepimizi kandırdı. Hepimizi seviyormuş gibi yaptı. Aslında sevmiyor bizi. Nefret ediyor bizden. Öyle değil mi? Değil mi? Daha ne istiyorsun? Ha? Kalmadı ya. Hiçbir şey kalmadı. Bir canım vardı, o da bana kaldı. Daha ne istiyorsun? Oğlumdan uzak dur. Anladın mı? Yaklaşma ona. Hadi bir yardım et anne.
Sizin adınıza ne kadar sevindim anlatamam. Umarım geç kalmamışızdır. Neyse, tomografiden sonra belli olur. Bahar Hanım öğleden sonra gelecek. Acil durum dışında hasta almayın.
Pardon. Efendim?
Bahar, neredesin?
Dışarıdayım, ne oldu?
Ezel aramadı değil mi seni?
Aramadım, merak etme. Kapatıyorum.
Dur kapama. Hemen yanıma gelmen lazım Bahar.
İstemiyorum. Ne yapacağım ben sizin yanınızda?
Ablanın sana ihtiyacı var. Gelmeyecek misin? Bu sefer de ablanın sana ihtiyacı var.
O senin oğlun. Sana ait. Senin.
O ne demek anne? Laf o sadece.
O nasıl söz?
Ben kaç aydır biliyorum bu çocuğu? Ben mi baktım? Ben mi büyüttüm? O çocuk benim falan değil.
Nasıl söylersin öyle?
Anne sen benim ne dediğime boş ver. Can'a sor. Kimin çocuğusun diye sor bir. Bakalım sana ne cevap verecek.
Oğlum, ona baktığında ne hissediyorsun? Senin olduğunu hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Artık hiçbir şey hissetmiyorum anne.